Evet, size şimdi parayı göstereceğim. 200 liranın yıldızını. Şöyle gördüğünüz gibi 200 lira yazıyor. Birazcık kaydır. Kaydır. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu ıslak mendilleri kirden arındırmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? Şimdi ilk halini gösteriyorum. Bir dakika. Evet, ilk hali bu. Şimdi son haline bakacağız. Evet arkadaşlar, ikinci halini göstereceğim. Şimdi buraya koyuyoruz. Sonradan aletlerimizi alıyoruz. Kamerayı tutsana. Öyle tut. Şimdi kirden arındırmaya çalışacağız. Ay, elime değdi. Neyse yıkarım. Şöyle hadi bakalım. Şöyle yapacağız ilk önce. Şimdi bu çubuğa da bakacağız ama bakabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle hiçbir şey yapmadık da neyse. Tamam, kapat. Evet, incelenmiyormuş. Biz de o zaman ıslak mendille inceleriz. Yine aynı, gördüğünüz gibi kirlerden arınmıyor. Şimdi yıkayacağım. Bakalım o zaman ne olacak.